Bu kaosu bu masa kaldıramaz yani. Herkese merhabalar. Bugün Gulyabani oynuyoruz. Kimin ne olduğunu öğreniyoruz bugünkü oyunda. Öncelikle karakter tanıtımından başlayayım. Birinci karakterimiz bireysel bir karakterdir. Gulyabani. Oyunun ana karakterlerinden birisidir. Herkesi öldürmeye çalışıp kendisini deşifre etmek istemeyen karakterdir.
Vampir köylüdeki vampir gibi düşünebiliriz.
Mesela iyi bir örnek. İkinci bireysel karakterimiz de depresif. Oyunun ilk iki gününde kendisini öldürtmeyi başarabilirse oyunu da oradan bireysel olarak kazanıyor. Eğer öldürtemezse de dostlar takımına otomatikman dahil oluyor diyebiliriz. Şimdi diğer karakterlere geçelim.
Şimdi dostlar takımına geldiğimiz zaman da ilk dost karakterimiz Çakma Gulyabani. Yani bu dost karakter ama akşamları kimin gulyabani olduğunu bilip diğer arkadaşlarını yönlendirebiliyor ama dikkat etmesi lazım. Onun da dar ağacına gitmesi çok olası.
Kesinlikle.
Küçük enişteye gelelim. İdam ettirilmek üzere seçilirse kim olduğunu bilmeden direkt seçerek bir kişi daha götürebiliyor. Böyle bir karakter. Ağır abi de vampir köylüdeki doktor gibi her gece birini korumak üzere seçiyor. Bu koruduğu kişiyi gulyabaniler seçmişse bu karakter ölmüyor. Tamamen doktor gibi yani. Son karakterimiz de oyunumuzdaki dedikoducu. Bu karakter operatöre bir kişiyi seçtiğinde onun sağındaki ve solundaki kişiyle beraber yabani olup olmadığını soruyor.
O halde hazırsak önce bir abone olalım hocam, değil mi?
Evet, unutmadan lütfen.
Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım ve like atmayı da unutmayalım lütfen.
Bahri abi gözlerini kapatsın. Gulyabani açsın. Kimi öldürüyorsun? Herkes açabilir. Merve öldü.
Ne ara bu kadar düşman biriktirdim ben de?
Yemin ediyorum arkadaşlar bakın. Aleyna yaptıysa sen yapmadın. Bu sefer kim yaptı lan?
Nasıl ben yaptım ya?
Arkadaşlar birinci el
Uzay Onat
Bunu kaldıramam ben şu an.
ben oynayamadım. İnsan biraz gulyabani her kimse, insan biraz insaf eder. Şu kız bir el bari oynasın der. Bari ikinci elde öldürseydiniz yani.
Şu an Merve oynayamıyor oyunu şu anda. Yani iki <laughs>
Boşa geçmiş bir ömür. Boşa geçmiş bir 2 dakika.
Uzay Onat Kalın.
Nasıl ben ya? Oğlum niye?
Uzay Onat Kalın.
Nasıl oluyor ya? Bence sen yaptın bu arada.
Hayır.
Aleyna beni tekrar öldürme gafletine girmez çünkü riski biliyor. Bence Aleyna değil.
Biz yine Aleyna diyormuşuz.
Kendini mi öldürtmeye çalışıyorsun? Bana nasıl şey yaparsın?
Şimdi şöyle çakma gulyabani var aramızda. O gulyabaniyi deşifre ediyor.
Dostunun düşmanını daha yakın tut demişler.
Dolayısıyla acaba çakma gulyabani, acaba orijinal gulyabani mi?
Bir de niye ben mesela?
Kerem.
Bence Davut.
Bu arada Davut'un olduğunu düşünmüyorum.
Bence Kerem.
Korkmadın mı az önce ettiğim laflardan?
Hemen öldüreceğini söyledim.
Sen hiç mi akıllanmadın? Birinci el öldürdün.
Tehdit vardı.
Şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Ben bu kızın arkasından vurdum dedim. Bir daha yapmaya utanmadın mı?
Ben yapmadım.
Bence Aleyna depresif. Uzay diyor. Çünkü gulyabani.
Ben miyim şimdi gülüyorum?
Bir dakika.
Ya
Seni ikinci kez öldürmem.
Ben ne dedim birinci elde?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Uzayın kartına yanlışlıkla elim değdiğinde uzay kartını saklayacak yer aradı.
Uzay.
Oğlum ne alaka?
Hepimiz öyle.
Arkadaşlar ben uzay diyorum.
Yani
Arkadaşlar 30 saniye sonra oylamaya başlatacağım.
hadi bakalım. Hadi bakalım. Diyorum.
Kanka neye dayanarak?
Uzay onat kalın.
Ama bir dakika bir dakika. Sen nasıl bu kadar emin bir şekilde?
Kerem yapmaz.
Bir şey diyeceğim.
Oğlum ne alaka?
Kanka böyle göstermelik değil yani o olay.
Şurayı bir dinleyin. Karakterimle alakalı güzel cümleler geliyor. Şurayı dinleyin.
Hani şöyle de
bak Kerem Uzay'ı öldürmez.
Bu çocuk öyle bir çocuk değil.
Tamam mı?
Nasıl öldürmez? Öldüreyim mi?
Uzay yapar ama Kerem yapmaz. Hadi bakalım.
Ne alaka lan?
Gururla doldum.
Tamam.
Bir dakika, herkesin sırası gelsin.
Aleyna senden başlıyoruz oylamaya.
Başla.
Ben uzay diyorum.
Ben diyorum ki beni öldür. Beni öldürün ya.
Kavgayı kes.
Abi oylamaya geçtik ya.
Oylamadayız.
Uzay onat kalın.
Kerem Bey.
Benim bir fikrim yok.
Peki.
Kerem mi diyorsun sen?
Ben mi?
Hı hı, sen ne diyorsun?
Vallahi kanka ben ikinizden ama tek kuryaban.
Sen ne dedin?
Bence Aleyna diyor.
Ona göre söyleyeceğim.
Aleyna. Ha.
Uzay dedi.
Abi ama tamam hadi beni öldür.
Gulyabani değil.
Gulyabani olsa
Helal olsun.
Oğlum ama bu şekilde olmaz sen.
Bir dakika.
Kime güveneceğimi biliyorum.
Kamerayı alabilir miyim?
Ama o şekilde.
İki çift lafım var.
Lütfen sakin olun.
Ben bu kadar üzülmüşken,
Tuğçe.
Evet.
ben bir elin 5. dakikasını bile geçemezken, ben Aleyna'ya bu kadar üzülmüşken, en güvendiğim adamlardan birisi Uzay, aynı zamanda nikah şahidiyim.
Aşkım çok fazla uzay dedi. Hiç araya girme.
Bana bunu yaptın ya, yatacak yerin yok.
Ama bir dakika. Şimdi burada bir plan var.
Yok. Plan milan dinlemem.
Oğlum bak sen Aleyna'yı suçlamıştın.
Sen beni öldürmeyecektin.
Ben olmam, seni öldürmem lazımdı.
Sen beni öldürmeyecektin. Bu gulyabani ben olayım var ya.
Diyorum bir noktasında var. Çakma gulyabani ve gulyabani diyorum. Lütfen Ece Hanım oraya alalım. Acaba çakma gulyabani, acaba orijinal gulyabani mi? Yine bir karakterle birazdan karşınızdayız.
Ben bir de bir şey merak ediyorum. Neden hep benim üstüme oynanıyor? Neden bu kadar üstüme? Ben herkes çift, ben sapım diye
Ben cevap vereyim. Kanka sen korku filmlerindeki ilk ölen kişisin.
Dedi ki Merve'yi öldürürüm yine Aleyna'nın üstüne oynarlar dedi.
Kerem'i çeker misiniz? Kerem'i. Plan kardeşim bu oyun ya. Öldün ne var ya? Öldüğün halde konuştun sen.
Bir kere de bizim için ölme olmuş ya.
Ulan ben ölmeden o kadar konuşmadım be.
konuştum ama benim fikrimi...
Yazıklar olsun.
Evet arkadaşlar, küçük bir revize yaptık çünkü ilk günden kimin ne halt olduğu anlaşıldığı için karakterlerde biraz değişiklik yaptık. Gül Baba karakterini soktuk devreye. Gül Baba Gulyabanilerle birlikte uyanan bir hain aslında. Gulyabaniler arasında uyanıyor ve kimin gulyabani olduğunu biraz saklıyor diyeyim. Kendisi de gulyabani gibi davranıyor. İkincisi Keko Gulyabani. Gündüz gulyabani deme zorunluluğu var bunun. Ve bu da yine bir gulyabani aslında. Dur Gezer her gece bir oyuncunun karakterini öğreniyor. Genişte öldüğünde birisini daha kendisiyle beraber ölüme sürüklüyor. Zaten gulyabani arkadaş da hiçbir özelliği olmayan bir kartımız bu da. Normal oylamaya katılıyor, oylamaya çıkıyor.
Gulyabanilerimiz uyansın. Birini öldürelim arkadaşlar.
Uyanalım. Kerem öldü. <laughs>
Hissettim biliyor musun? Hissettim.
Son sözleri.
Yani karakterimin özelliğini kullansaydım bari. Kırıcıymış bu arada. Merve'yi anladım şu anda.
Öldün mü?
Öldüm kanka. Yapacak bir şey yok.
Öyle.
Oyunu takip edeceğim.
Ya. Nasıl bir duyguymuş?
Ya çok ağır.
Ben iki kere yaşadım bile.
Evet.
Bir insan iki kere öldürülmez. Bir hakkım daha var.
De Merve gulyabani.
Ben Merve diyorum. Merve, direkt Merve.
Bir şey diyeceğim, ben arkadaşlar gulyabani olunca ilk benim topa tutacağım kişi şu iki kişi vardı.
İşte sen...
Hayır ben cidden...
Katılıyorum.
Ters psikoloji mi?
Tamam işte.
Hayır ben direkt onları öldürecektim.
Evet işte sırf... Bak sırf
Sözümün
Kim öldürdü lan beni?
sizi seçmemek için o Kerem'i seçtim.
arkasındayım. Hayır hayır.
Ben direkt Merve diyorum.
Bence de Merve.
Abi bir şey soracağım.
Bence Merve direkt.
Kerem'in şeyini öğrenemiyoruz değil mi?
Öğrenemiyorum.
Benim akıbetim bilinmeyecek şu an.
Arkadaşlar bir dakika, ben şu konuda hayır.
Merve.
Sen mi yaptın?
Dinler misin ben?
Evet.
Bir kere daha öldürmeyin ne olur. Ben oyunu oynamak istiyorum. Gerçekten gulyabani değilim. Ben oyunu oynamak istiyorum ya. Ben gulyabani değilim. İnanan inansın. Ama öldürürseniz de çok kırılırım çünkü gerçekten
Ben inanıyorum.
Sen öylesin.
Biz Merve diyoruz.
oynamak istiyorum artık. Ben oynamak istiyorum. Ne olur öldürmeyin.
Uzay ne diyorsun?
Bence Merve diyorum.
Bakın vicdandan giriyorum. Ne olur öldürmeyin. Ben oynamak istiyorum.
Oğlum çok ısrar ettin de daha çok seçesim geliyor seni.
Gerçekten.
Evet.
Yapmayın. Uzay yanlış yapmayın abi.
Bence Merve.
Tamam öldürün. O zaman ben neden bu kadar savunduğumu ve değilim.
Neden Merve Gulyabani değil?
Ne olur ya arkadaşlar beni destekler misin?
Bence Merve.
Ben savunabiliyor muyum?
Sen ölüsün, sen misin? Tamam öldürürseniz
Çok üstüme geliyor.
Aleyna Hanım sizce kim?
haksız olduğunuzu ve iki gulyabaninin değilim.
Ben biliyorum beni kandıracak ama olur.
İki gulyabaninin nasıl da sizi kandırdığını anlarsınız. Beni öldürün. Öldürün bu ikili. Öldürün abi, öldürün. Lütfen öldürün beni.
Çok inandırıcı.
Benim gulyabani.
Ben de lütfen
Benim.
Ben Tuğçe diyorum.
öldürün diyordum kendimi ama.
Oh.
Yok.
Uzayda gulyabani
Benim ben. Gulyabani.
Merve diyorum. Yine yaptın yapacağını Aleyna.
Oo! Bir saniye, bir dakika.
Bitti. Gerçekten gulyabani olursam ilk seni öldürürüm.
Oo, masa geriliyor.
Aman tanrım.
Bir saniye,
Mervem sen kimi?
beni geçtiniz.
Ha kimi söylüyorum?
Sen öldün.
Ben ha Aleyna oldu. Tuğçe olduğunu düşünüyorum. Çünkü bütün okları üstüme sen çektin ve ölmemi istedin.
Ben de Merve diyorum.
Ben de Merve diyorum.
Siz ikiniz gulyabanisiniz bu arada.
Abi çok bariz Merve şu an oyun dışı bırakılıyor.
Abi Merve o zaman.
Evet şu an ben saf dışı bırakılıyorum.
Nasıl ya?
Abi.
Ve 3 eldir ben bunu yaşıyorum.
Arkadaşlar.
Neden?
Ya Merve oyunu alırken para vermedi, o yüzden dışını
<laughs> Niye onlar verdi mi?
Gönülden verdik.
Bakın ve şu an ben öldüm.
Arkadaşlar.
Söyleyeyim ben öldüm. Ben gulyabani değildim. Ve o yüzden sen ve sen ikiniz de gulyabani.
Oo. Çok yanlış yapıyor. Sen nasıl Merve dersin ya?
Siz inandınız yani. Ya ikisi ya ikisi.
Sen ne açsana? Ne
Ben sırf
Oğlum nasıl gulyabani?
açmazsın pardon. Değil değil mi bu arada?
Aleyna ile Uzay'ı seçmeyip Kerem'i
Hiç kolpaya yatma. Sen gulyabanisin.
değil.
Bu arada oyun bitti çünkü Gulyabaniler kazandı arkadaşlar.
İnşallah o gulyabani.
Bir dakika lan hanginiz şeydi?
Ya sana inanamıyorum.
Biz Gulyabaniydik, sen Gülbabaydın.
Ana.
<laughs> Abi karakteri yeni öğrenenler var aramızda.
Pardon, pardon, pardon. Ben Gül Baba'yı...
Hanginiz olduğunu anlayamadığım için İkinize odaklanamadım.
Tamam, pardon. Ama nasıl hemen bitiyor ya? Bir tur daha.
Gece öldüreceklerdi şeyi ve
Onu da kaldı.
Seni de öldürüyorum.
bitecekti oyun.
Oğlum ben bir an Gülbaba olduğumu unuttum lan.
Ben 3 eldir ne yaptım?
Vay arkadaş.
Ben kimin duvarına işedim, tavuğuna kış dedim.
Bu kızın suçu ne?
Bir dakika. Sana bir açıklama yapmıştım. Seni Tuğçe öldürmek istedi. Ben dedim ki böyle yaptım.
Bunun kaydı var mı?
Var.
Bak kaydı var mı?
Var.
Ama yine de son elde ismini söylemeyebilirdin. Çünkü sen küçüksün ve seni dinlerler ve
Niye ki Merve diyorsun evet?
Ne yapayım Tuğçe?
sen çoğunlukta olacaksın.
Hayır, üç kişi zaten. Üç kişi Merve'de.
Aynen orada.
Dövüşün.
Tam ben öldürme ihtimalim yoktu başka birine.
<laughs> Kavga edin.
Sen kaybettin bu arada.
Ya ben karakteri yanlış şey yaptım.
Dostlar takımından da.
Neyse.
Vay be Kerem.
Hocam gulyabani mi sanıyordunuz siz kendinizi?
Ben gulyabani zannettim ya ilk.
Görüyorsun.
Arkadaşlar biraz daha klasik mi oynasak? Yine ilk elden <laughs> her şey çözüldü.
Vampir köylü oynuyor.
Bir de nasıl bir şey oldu?
Arkadaşlar 7 kişiyseniz ve bir moderatörünüz varsa geriye kalan 6 kart en iyi böyle dizilir. Bakın şimdi. Arkadaş zaten bir özelliği olmayan karakterlerdir. Biz 3 tane arkadaş tercih ettik. Zor deşifre olalım çünkü. Gulyabani bir tane. Bunun da özelliği Keko Gulyabani. Gündüz gulyabani demek zorunda. Bu kadar basit. Demediği takdirde moderatör onu oyun dışı bırakır. Yani gulyabani olduğunu açıklar. Ağır abi. Vampir Köylü'deki doktor. Uyur Gezer'de her gece bir oyuncunun karakterini moderatör yardımıyla öğreniyor. Şimdi izleyin bakalım nasıl olacak.
Abi gözünü açsın. Kurtarmak istediğini kurtar. Ağır abi gözünü kapatabilir. Gulyabani gözünü açsın. Öldürmek istediğin kişiyi işaretle. Herkes gözünü açabilir. Tuğçe öldü.
Kim öldürdü lan beni?
Bu sefer benim üstüme kim oynayacak diye çok düşündüm bu arada.
Sen öldürdün kesin.
Bence Merve.
Beni öldürmediyse Aleyna değil.
Şu an
Yine benim üstüme oynuyor ya.
Ağır abi de vardı değil mi?
Ağır abi de vardı.
Ben Merve diyorum.
Yine ben, o ben, benim benden başka ben bir el oynamak istiyorum arkadaşlar ya.
arkadaşım. Arkadaşım. Güvenebilirsin. Arkadaşım. Arkadaşlara sesleniyor.
Uzay'ın ilk kartı eline
Arkadaşlar.
Buyurun demeyenler oldu bakın arkadaşı sesleniyor diye.
aldığındaki bir dakika diyeceğim. Uzay'ın ilk kartı eline aldığında böyle bir yüz ifadesi vardı.
Ha.
Yine
Yüz ifadem varmış.
Yine mi?
Uzay değil arkadaş.
Nereden eminsin?
O zaman Kerem.
hayır.
Ama soracak. Ben değilim, değil. Ben dost.
Tuğçe'yi kim öldürmek isteyebilir?
Öldürür sevdiğini diyerek ben.
Evet. Herkes bir kere öldürür sevdiğini
Ezel'e gönderme.
Olabilir mi böyle bir şey?
diyerek. Tamam bir
Merve Gulyabani Aleyna'yı öldürmeyerek şu an kendinden saptırdı. Tuğçe'yi yaptı. Bak bana bir güvenin.
Ben Merve diyorum, Merve.
Merve abi.
yine ben, yine bana mı döndü? <laughs> Bıktım artık.
Bir şey diyeceğim.
Ne olur beni öldürün ve ben bu sefer de.
Merve çünkü Aleyna deseydi herkes diyecekti ki Merve. Burada hedef saptırdı ki Tuğçe dedi.
Hayır ben bir şey diyeceğim. Ben bunu zaten göze alacak.
Çünkü biraz önce de ben üstüne gittim.
Hayır hayır ben zaten üstlenecektim bunu. Aleyna'yı Öldürecektim ve...
Merve'nin ciddiyete bakar mısınız bu arada?
Ben de ölecek.
Hayır, ben en azından kinimi hafifletecek.
Bu kız oyunu oynuyor yani.
Abi kim mi yapma
Ben hala
Birazcık siz de dahil
ya?
Gulyabani
Bitti gitti o.
olabilirsiniz.
olduğum anda Aleyna'yı söyleyeceğim.
Aa.
Hala söylüyorum.
Yok, ben Merve demiyorum. Senden de çok...
Ben Kerem'den...
Bana bir güven önce. Bana bir güven.
Bir dakika Kerem.
Tamam da ben bunu nasıl...
Sana neden güvenelim?
Ben arkadaşım.
Neden güvenelim?
En kolay bak bir dakika.
Neden güvenmeyiz?
Bakın.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun.
En kolay seçenek şu an Merve'yi söylemek. Kerem şu an herkesin Merve'nin üstüne oynayacağını da çok iyi biliyor.
Şu an beni öldürmeye çalışıyorlar. <laughs> İnanılmaz.
O yüzden gulyabani olduğunu düşünüyorum.
Bıçak şuramda şu an. Şöyle söyleyeyim. Bakın dedikoducu falan da diyebilirdim.
Bence de abi.
Arkadaş dedim. Kendi karakterimi söylüyorum farkındaysanız.
Tuğçe az önce bana yüklenirken bir önceki elde niye bu kadar sesini çıkarmadı?
Davut sen ne düşünüyorsun?
Onlar gulyabaniyken.
Bak.
Sen gulyabani
<laughs> Direkt Kerem.
Uzay sen niye susuyorsun?
Abi ne diyeyim ben, ne diyeyim yani?
ne diyeyim mi?
Daha ilk elden nasıl anlayayım? Tuğçe'ye kimin garezi olur? Garez değil de kim öldü?
Birazdan oylamayı başlatıyorum.
Keko gulyabani gulyabani demek zorunda. Merve bilmiyorum kaç kere dedi.
Keko gulyabani kim?
Profesyonelliği gördünüz mü?
Merve.
Ne olur beni bakın.
Merve.
Profesyonel.
Ben kameralar gördü, her şeyi gördü. Ben eğer bu el ölürsem şu an beni seçerseniz ben ne kadar haklı olduğumu ve bu kini niye güttüğümü anlayacak herkes.
Merve. Davut telefonla konuşma taktiği yapıyor şu anda.
Uzayla.
Masadan kopmaya çalışıyor.
Aynen aynen.
<laughs>
Şu an Tuğçe'nin rolünü bilmiyoruz. Belki de uyur gezer oydu oğlum.
Evet bu arada. Keşke ne olduğunu bilseydim.
Merve sen niye bu kadar sinirlendin?
Onu bilemeyiz. Onu bilirsek oyun gider.
Çünkü bana her el yüklenmeyin ya.
Oylamaya başlayalım bence.
Bir oyun oynamak istiyorum artık ya.
Bence oylamaya başlayalım. Direkt hiç uzatmayalım ya da ikinci.
Evet moderatör hanım.
Moderatör hanım.
Bir şey yapalım.
Herkes hazır mı?
Hadi bakalım.
Ben Kerem diyeceğim.
Ben de Kerem diyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika başlamasın o zaman.
Sırf bana beni tekrardan öldürmek istediğini
Bir dakika, bir dakika. Acele ediyoruz.
Aleyna'dan başlıyorum.
Kerem görüyorsun.
Emin değilim, o yüzden Davut diyorum.
Bir şey diyeceğim. Müthiş hareket yaptı.
Emin değilim o yüzden Davut.
Müthiş hareket. Çünkü telefonla konuşuyormuş gibi yaptı orada. Bakın şimdi.
Sen kim diyorsun?
Aleyna falan. <laughs> Şaka. Bir dakika. Davut.
Merve diyecek. Ben hala Kerem diyorum.
Bana bir güven.
Bana ne kadar güvenmiyorum abi sana.
Sen de Kerem'de, o da Kerem'de.
Hayır hayır.
Şey olsun.
Ben burada var ya.
Ama Davut ben diyecek. Tamam sen niye dedin?
Kerem dedi.
Sen kim diyorsun?
Arkadaşım bana güven Uzay, bana güven.
Ben Kerem dedim.
Ne olur bana bir güven.
Ben de Kerem diyorum.
Kerem'e güveniyorum çünkü bana dedi ki safe dedi bana. Bana.
Belki de sırf kendine güvendirmek için yaptı.
Bence de.
Pişman olmayacaksın.
Bir de sen önceki el Kerem'i
Ben bu riski...
Olacaksın.
öldürdüğün için
Peki bir dakika.
Son kararı çıkıyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neye dayanarak sen şey dedin, Davut dedin? Ne için dedin yani? Neyden şey yaptın?
ne için?
Sırf hayır.
Telefon taktiğini uyguladım.
Ya bırak.
Ya sen bana bir güven.
Hayır, ondan önce de
Telefon taktiği bir şey yok.
Ya
Biri aradı
bak
bana bir güven.
ve açtı yani.
Ya siz bana bir güvenin ya.
tamamen sırf beni sevdirmeye uğraşıyor.
Sonra anlayacaksınız.
Daha önceki oyunlarda böyle yaptı mı?
Hayır. Abi bir şey diyeceğim.
Yapmadı.
Tuğçe öldü. Bizden daha çok konuşuyor ya.
Tuğçe sen bir sus, öldün kardeşim.
Şimdi güvendim.
Uzay oyunu ver.
Tamam ben güvendim. Şu an tamam. Davut diyorum ben.
Ben miyim?
Artık.
Davut öldü. Gulyabani değildi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ya güvendiğin dağlara karlar yağdı.
Sana inanamıyorum Merve.
Herkes uyusun.
Sana inanamıyorum. Bu bakar mısın profesyonelliğe bak çabuk.
Ama nasıl oynadım gördün mü, hemen takmak hemen ters.
Profesyonelliğe bak.
Davut öldüyse Kerem o zaman.
Evet.
Kesinlikle Merve.
Bana bir güven.
Kesinlikle Kerem.
Ağır abi gözünü bir açsın. Koruyacağın kişiyi işaretle. Gözünü kapat. Gulyabani gözünü açsın. Öldüreceği kişiyi seçsin. Gulyabani gözlerini kapatabilir. Herkes gözünü açsın. Uzay öldü.
Oh!
Kerem sen değil.
Hayır. Sen burada inanılmaz şeyler dönüyor.
Ya sen boşuna güven.
Burası oyun dışı bu arada.
İnanılmaz şeyler dönüyor.
Sen güvendin.
Bu üçlü arasında her şey.
İlk hamlede seni sen güvendin ve ilk hamlede seni bitirdi.
Merve Gulyabani. Bana bir güven. Merve Gulyabani.
Ben bu ikiliye asla güvenmiyorum artık.
Ya sen bir de ona
Hele ki sana hiç.
yani.
Burada yeter artık.
Hele ki sana hiç güvenmiyorum.
Sana yazıklar olsun.
Aleyna şu an
Arkadaşım ya, bana bir güven.
güvenmiyorum abi sana. Sana niye güvenelim?
Tamam Merve. Merve.
Aleyna
Bak ne güzel ölü taklidi yapıyorum, hiç konuşmuyorum.
az önce yaşananlardan sonra hala Kerem diyorum. Bunun arkasını çok da güzel doldurdu. O yüzden her gulyabani varsa o da Kerem'dir.
Gulyabani görevini iyi tamamlıyor bu arada. Bakın yine Gulyabani söyledi.
Aynen.
Kelimeleri söyleyeyim. Ben Merve'yi hiç şey yapmak için söylüyorum.
Gulyabani diye.
<laughs> Ya saçmalamayın.
Bana güvenmek istiyor musun? O kadar öldürdün beni ama neyse.
Bana güven. Aleyna Gulyabani de kesinlikle Merve. Merve.
Kesinlikle Kerem.
Bana güven Merve.
Ben olsaydım, bak ben olsaydım direkt seni öldürecek.
Bakın arkadaşlar
Bunu kafaya koydum ben artık.
ben de şunu söylüyorum. Ben yalan söylerken kalbim çarpıyor.
Ya.
Hadi gerisini düşünün abi.
Oha, oha.
Gerisini düşünün.
Oha.
Neyse.
Gerini düşün yani.
Kerem ya.
Aleyna, vampir düzgün savunma yok
Savunma yapacak mısın?
Vallahi ya.
aşkım.
Ya.
Yok yok.
Çünkü masumum. <laughs> Bak şimdi.
Masumum diyor. Oğlum sabahtan beri en masum benim bu oyunda.
Ben
Ben.
Yalan rolleniyorum.
Merve <laughs> Merve şu an hıncını alıyor şu an.
Rollenme. Abi manipüle ediyor şu an seni.
Oyunu oynayamadı ya.
Sen sevgilisi
Evet.
Oyun dışı kaldı ya iki kere.
ol.
Onun
Hayır.
Tamam işte hıncını alacaksın için
hıncını alıyor şu anda.
Evet işte ben oyunu oynamak istiyorum düzgünce.
Aleyna'yı eriyeceğim dedi kız.
Sen %100 değilsin çünkü hiç demiyorsun Gulyabani diye zaten. Bak bana bir güven.
Evet, ikiniz de diyorsunuz işte.
Ama bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Veriyoruz ve Kerem'i öldürüyoruz ve biz köylüler değil dostlar mı?
Oo, pişmanlıklar. Yalan akıyor.
Olarak kazanıyoruz.
Videoya lütfen videonun bannerına yalan videosu yazın ya.
Arkadaşlar olarak. Yalan videosu.
Sen kendin
Arkadaşlar oylamayı başlatıyorum artık.
Bu ya
Moderatör başlattı.
Kerem,
Yeterli.
çok ciddi yüksek savundu şu an.
Aleyna şu an vereceğin karar beni
Sence arkadaş olsa bu kadar yüksek savunabilir mi? Gulyabani çünkü.
Yine mi öldüreceksin Merve'yi?
ama beni öldüreceğinden çok emin.
yine çok eminim. Hala eminim.
O yüzden ben Kerem diyorum.
Arkasındayım da. Ben de Kerem diyorum.
Ben
Kerem oy çokluğuyla öldü.
Gulyabani kazandı.
Arkadaş ya. Arkadaş.
Sana yazıklar olsun, bir daha da sana asla güvenmeyeceğim.
Güvenme kardeşim, iki bir beni öldüren sen.
Videonun adı Yalan Nasıl Söylenir?
Seni korumuşum bu arada.
Ağır abi kimdi?
Ben ilk önce Merve'yi korudum, sonra Kerim'i korudum.
Bana niye heal atmadın?
Ben önce Tuğçe'yi sonra Uzay'ı öldürdüm.
Abi yok çok yok yani hıncını alıyor ama ben de iyi savunamadım ya.
Tek tek gitti.
Ne bileyim.
Sen hiç konuşmadın. Sen de çok gulyabani.
Abi çok yüksek girdi yani ya.
Çok güzel oynamadım ama.
Çok iyiydi bu arada.
Bakın beni öldürmeyin başta <laughs> beraber böyle bak.
Çok yüksek savundu.
Bak güzel oyundu. Gayet güzel oyundu.
Ben doğruyu biliyordum ama anlatamadım yani.
Güzel oyundu.
Anlatamadım.
Merve'yi bir daha zoom yapalım.
Benim şeyde benim yalan söyleyecek kalbim çok.
Hak etti bunu. Bundan sonra
İnanacak.
Aa hakikaten keşke şey deseydim ya. Demiyorum bak o kelimeyi demiyorum falan yapsaydım ya. Daha iyi oynayabilirdim.
bugünlük videomuzu burada bitiriyoruz. Önceki söylediğimiz gibi kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayınız. Bir beğeniyi de bize çok görmeyin. Ya şu gün hiç kazanamadım. Yani beni bir mutlu ederseniz çok sevinirim. Umarım bundan sonra kazandığımız eller gelir.
Oynayın böyle oyun O yüzden beni öldürdü.
Hiç kazanamadım bugün maalesef.
<laughs> Bunlar korkuyor.
Şu kart kadar masum bir oyun geçirdim ama üzerime çok gelindi. Yapacak bir şey yok. Oyunu tavsiye ediyoruz. Müthiş bir oyundu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın.
Hoşça kalın.